Çıktılar mı? Değerli izleyenler, şu anda küçük ortada da final başladı. Start aldı atlarımız. Önde 3 at var. 3 at mücadeleyi sürdürüyorlar. Teke düşüyor. Evet. Turbo Kuşadalı Barcı Bülent'in turbo atı yarışı şu anda önde götürüyor. Tabii ki öbür atlar da arkadan yüksek bir performansla onu takip ediyorlar. Sıralama değişmedi. Bu şekilde sürüyor. Evet. Yine 2'de 2 oldu öndeki. Yan yana geldiler. Turbo'nun sağrısından Yaşar Şen girdi. Evet, ortada Sideli Ahmet var. Yarış bu şekliyle sürüyor.
Arkadaşlar.
Evet. Jokey Yaşar'la iyi bir mücadelesi de sürüyor. Evet. Yaşar hakemlerden ikaz alıyor galiba. Evet, Turbo önde. Turbo yarışı açık ara önde götürüyor. Evet. Turbo hakemlerden gelecek bilgiye göre birinci.
İkinci Resul girdi abi. Resul ikinci girdi.
Evet, hakemlerden gelecek bilgiyi bekliyoruz.